Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, pratik Arapça derslerimizin on yedinci dersindeyiz. Ed-dersu sâbi'a aşara. Ed-dersu sâbi'a aşara. on yedinci ders. Ed-dersu ders. Es-sâbi'a aşara. on yedinci. Ed-dersu sâbi'a aşara. Risaletun. Risaletun bir mektup. Risaletun bir mektup. Sonundaki un bir ifade eder. Risaletun bir mektup. Bu kelime dişi bir kelimedir. Sonundaki dişilik t'sinden bunu görüyoruz. Risaletun, risaletun dişi bir kelimedir. Arapçada daha önce söylemiştik. Bütün kelimeler cinsiyet bakımından ikiye ayrılır. Ya eril veya dişidirler. Bütün kelimeler, yani isim kelimeleri, isimlendirdiğimiz bütün kelimeler. Merhaban ya Muhammedu. Merhaban ya Muhammedu. Merhaba ey Muhammed. Mâzâ fi yedike. Mâzâ fi yedike. Elinde ne var? Merhaban, merhaba. Selam, merhaba. Türkçe'de de merhaba diyoruz. Merhaban ya Muhammedu, ya Muhammedu, ey Muhammed, ya ey Muhammedu, sonu Muhammedun u olur. Ya gelirse başına. Ya Muhammedu, merhaban ya Muhammedu. Mâzâ, ne, mâzâ. Ma aslında ne demektir? Ma aynı zamanda olumsuzluk için kullanıldığı için, olumsuzluk içinde kullanılabilme durumlarında z ilavesi yaparız ne için? Yani mâzâ ne demektir? Mâzâ yeduke, yeduke yani yedike değil de yeduke, u ile elin demek. Yedun el, bir el, yeduke elin, yani senin elin. Fi geldiği için başına, fi ne demek? De. Fi gelirse başına yeduke, yedike olur. Fi yedike elinde. Mâzâ fi yedike, elinde ne var? Yani tam manası mâzâ ne? Fi yedike elinde. Mâzâ fi yedike ne elinde? Tabi Türkçe bunu elinde ne var şeklinde sorarız bu soruyu. Merhaben ya Muhammedu mâzâ fi yedike. Merhaba ey Muhammed, elinde ne var?
Vasalet risaletun min Mısır. Sonunu söyleyecek olursak Mısır, Mısır ülke olarak Mısır'a şeklinde min Mısır'a, birazdan bunu izah edeceğim. Vasalet risaletun min Mısır'a. Vasalet risaletun risaletun min Mısır'a. Mısır'dan bir mektup geldi. Vasalet geldi, ulaştı. Yani bir yerden bir yere gönderilen, giden bir şeyin, bir kişinin ulaşmasına vasalet, vasıl oldu da diyebiliriz. Vasalet, vasıl oldu, ulaştı, geldi. Ne geldi? Risaletun, risaletun bir mektup. Vasalet risaletun bir mektup geldi. Min Mısır'a. Mısır, yani Mısru şeklinde söylenir. Mısru, Mısru, Mısır demek ülke, Mısır. Min gelirse başına normalde ne demiştik? U'lar i olur, unlar da in olur. Fakat sonu u olanlar ileride gelecek bu. Mısır'ı şimdilik bunu şöyle bilelim. Yani Mısru, mis, e, Mısri olmaz, i olmaz altı. Çünkü bunun doğal hali, yani normalinde sonlarında un vardır hep. E, kitabun, kalemun gibi sonları un iledir. Fakat sonları u ile olanlarda başına min gelirse i olmazlar. Fetha ile olurlar. Min Mısra, min Mısra yani Mısır'dan. Vasalat risaletun min Mısra. Min ne demekti? Dendan. Min Mısra yani Mısır'dan bir mektup geldi. Vecedtuha alel maideti. Vecedtuha alel maideti. Onu masanın üstünde buldum. Vecedtu buldum. Yani ben buldum. Vecedtu. Vecedte sen buldun. Vecetti sen buldun bir bayana hitaben. Vecedtu ben buldum. Vecedtu buldum. Neyi? Ha onu. Az önce ne dedim ben? Risaletun. Risaletun dişilik t'si var. Dişi bir kelimedir bu. Onu derken ha diyoruz. Vecedtu ha onu buldum. Yani vecedtu bu eğer misal kalemun, kitabun gibi eril bir kelime için bu ifadeyi söyleseydik vecedtuha demezdik. Vecedtuhu derdik. Onu, hu, onu buldum. Burada ha diyoruz çünkü bulduğum şey dişi bir isimdir. Yani risaletun mektup. Vecedtuha onu buldum.
Masa ne demek? El maidetu. El maidetu masa, sofra manasında el maidetu. Üstünde ne demek? Ala. Ala el maidetu sonu u ile başına ala geldiğinde sonundaki u i halini alır. Alel maideti. Alel maideti masanın üstü üstünde veya sofranın üstünde. Vecettuha alel maideti, onu masanın üstünde buldum. Naam. Sabahal yevmi, evet bu sabah. Naam, evet. Naam. El yevmu gün demek. El yevmu gün. Bugün derken el yevme diyoruz. El yevme bugün. Bu sabahel yevmiyi bir bütün olarak alalım. Yani sabahel yevmi günün sabahı manasında. Fakat biz bunu sabahel yevmi geldiğinde bu sabah olarak bunu bir kalıp olarak öğrenelim. Naam sabahel yevmi, evet bu sabah. Merrel hadimu bi mektebil beridi. Merrel hadimu bi mektebil beridi ve ahazaha ve ahazaha. Hizmetçi, evet bu sabah hizmetçi postaneye uğradı ve onu aldı. Bu merra fiili bi ile kullanılır. Merra bi uğradı, oradan geçti manasında uğradı, oradan geçti, oradan gitti gibi. Merra kim gitti? Bu merra ile bi arasına bu uğrayan kişiyi söylüyoruz, ifade ediyoruz. Merrel hadimu. El hadimu hizmetçi demek. Hiz, evin, bir evin hizmetini gören kişi. El hadimu. El hadimu hizmetçi. Merrel hadimu bi. Bi'den sonra uğradığı yeri ifade ediyoruz. Merrel hadimu hizmetçi uğradı bi mektebil beridi. Evet, merra ne demek? Uğradı. Kim uğradı? Hizmetçi. Nereye? Postaneye. Mektebul beridu. U ile mektebul beri, mektebul beridi. Sonu tabii ki beridi. Mektebul beridi ne demek? Postahane. Mektep büro demek. El berid yani posta bürosu gibi. Mektebul beridi. Bunları kalıp olarak öğrenelim. Mektebul beridi postane. Bir geldi mektebu mektebi halini aldı bi'den dolayı. Bi mektebil beridi postaneye. Yani merrel hadimu bi mektebil beridi dediğimizde post, hizmetçi postaneye uğradı. Uğradıktan sonra Ve ahaze, ve ahaze ve aldı. Ahaze aldı demek. Ve ahaze yani postaneye uğradı hizmetçi. Ve ahaze ve aldı. Neyi aldı? Onu. Yine he diyoruz. Burada he neyi kasteder? Mektubu. Meral hadimu bi mektebil beridi. Hizmetçi postaneye uğradı. Ve ahazaha ve onu aldı. Yani mektubu aldı. Merhaban ya Cemiletu. Merhaban ya Cemiletu. Merhaba ey Cemile. Mâzâ fi yediki. Mâzâ fi yediki. Elinde ne var? Merhaban, merhaba. Ya Cemiletu. Bayan isimleri zaten sonları u iledir. Cemiletu şeklinde başına ya geldiğinde bir değişiklik olmaz. Erkek isimlerinde Muhammedun gibi başına ya geldiğinde sonu burada olduğu gibi bayan isimlerinde olduğu gibi u olur. Muhammedun ya Muhammedu şeklinde. Mâzâ ne fi yedi ki. Burada aslı neydi bunun? Yedu ki, yedu ki fi'den dolayı fi yedi ki olur. Sondaki ki neye işaret eder? Bu sorunun bir bayana sorulduğunu gösterir. Mâzâ fi yediki. Burada bir erkeğe sorulsaydı nasıl sorulurdu bu soru? Mâzâ fi yedike. Mâzâ fi yedike. Bir bayana hitaben mâzâ fi yediki. Evet, merhaben ya Cemiletu, mâzâ fi yediki. Merhaba ey Cemile, elinde ne var? Az önce söyledik. Bunun aslı yeduki demiştik. Yeduki fi geldi başına. Yani yeduki elin, fi yediki diyoruz. İ ile yedu değil yedi, fi yediki elinde. Fakat birinci şahıs için yani elinde değil elimde dersem, yani elim dersem nasıl diyorum? Yedi, yedi, elim. Fi gelirse başına değişiklik olur mu? Olmaz. Buradaki yedi kalır. Yedi elim demek. Fi yedi elimde. Risaletun cemiletun. Risaletun fi yedi, risaletun cemile. Elimde güzel bir mektup var. Bu varı Türkçe ilave etmemiz gerekiyor. Aslında yok. Yani fi yedi elimde, risaletun bir mektup, cemiletun güzel. Burada da uyuma bakalım. Burada sonları ikisinin de undur. Risaletun, cemiletun ikisinin de dişilik t'si vardır. Yani sıfat burada isme uyum sağlamıştır. Sıfatın burada birinci uyumu hareke açısından risaletun, cemiletun. İkincisi burada dişilik t'si var. İsimde dişilik t'si olduğu için, yani dişi olduğu için sıfatın da dişi şeklini görüyoruz. Risaletun, cemiletun. Bir de belirlilik takısı yok risaletunun başında, cemiletunda da yok.
Hel merra hadimuke bi mektebil beridi sabahel yevmi? Hel merra hadimuke bi mektebil beridi sabahel yevmi? Hizmetçin postaneye uğradı mı bu sabah? Hel mi mı? Yani soruya dönüştürür. Merrabi ne demiştik? Uğradı. Kim uğradı? Hadimuke. Burada hadimuke dediğimizde kimi kastediyoruz? Bu soru kime soruluyor? Bir erkeğe. K'den onu anlıyoruz. Burada hel merra hadimuki olsaydı bu soru bir bayana sorulduğunu görürdük. Yani burada bu ifadelerden bu sorunun erkeğe mi bayana mı sorulduğunu görüyoruz. Yani biz Türkçe hizmetçin postaneye uğradı mı bu sabah dediğimizde bu soruyu erkeğe mi soruyoruz, bir bayana mı soruyoruz? Türkçe'de göremiyoruz. Fakat Arapçada bunu görebiliyoruz. Hel merra hadimuke dediğimde bir erkeğe bu soruyu soruyorum. Hadimuke bi mektebil beridi. Hizmetçin postaneye uğradı mı? Hel merra hadimuke bi mektebil beridi. Ne zaman? Sabahel yevmi. Sabahel yevmi. Burada da tabii ki mektebul beridi az önce de izah ettim. Postane bir geldiğinde başına mektebu mektebi halini alır. Sabahel yevmi de bunun sabahul yevmi değil sabahel yevmi şeklinde bunu öğrenelim, bilelim. Yani zaman ifade eden bu gibi tabirlerde bunları kalıp olarak sabahel yevmiyi bu sabah olarak öğrenelim ve bunu ha ile yani sabahul yevmi değil de sabahel yevmi şeklinde bunu öğrenelim. Her defasında söylüyorum, bunları bu şekilde anladıktan sonra sadece anlamak yeterli değil. Bunları sayfa sayfa, yani sizden aslında şunu isterim, beklerim. Böyle her sayfayı bu izahı yapıldıktan sonra durdurup defalarca tekrar ne kadar fazla yapılırsa o kadar iyidir. Hel merra hadimuke bi mektebil beridi sabahel yevmi şeklinde bunu defalarca söyleyin ve hatta bunu ekrana bakmadan söyleyecek, Türkçe söylüyor gibi hizmetçim postaneye uğradı mı bu sabah der gibi hel merra hadimuke bi mektebil beridi sabahel yevmi şeklinde bunu söylemeye çalışın. Bunun faydasını çok göreceksiniz. Yani hem mantığını anlamaya çalışın, hem buradaki kaideleri öğrenmeye çalışın ve bunu rahat bir şekilde söylemeye çalışın. Bunlar ne kadar rahat anlarsanız bu ifadeleri ileride konuşma da o kadar daha rahat olacak. Yani rahat anlayabildiğim ifadeler, cümleleri rahat söyleyebilirim mantığıyla bu şekilde çalışmamızda fayda var.
Vasalat risaletul ceddi. Vasalat risaletul ceddi min Mısra. Mısır'dan dedenin mektubu geldi, ulaştı. Yani burada dedenin derken senin dedenin manasında değil, dedenin, dedenin mektubu. Yani bir, tabii ki burada dedenin mektubundan kasıt e, onların dedesidir muhakkak ama buradaki ifade vasalat, geldi, ulaştı. Ne geldi? Risaletul ceddi. El ceddu dede. Risaletul ceddi dedenin, dedenin mektubu. Min Mısra, Mısır'dan. Vasalat risaletul ceddi min Mısra. Az önce de söylemiştim. Burada min Mısri değil, min Mısra şeklinde bunu diyoruz. Ama burada ülkelerde şu şekilde de diyebiliriz. Vasalat risaletul ceddi min Mısır şeklinde bunu söyleyebiliriz. Vasalat risaletul ceddi min Mısır. Mısır'dan dedenin mektubu geldi, ulaştı şeklinde. Eyne vecetti risalete ceddiki? Eyne vecetti risalete ceddiki? Dedenin mektubunu nerede buldun? Aynı zamanda bu harekelerin, harekelere alışmamız açısından da bu tekrarları yapmamız lazım. Yani sürekli tekrar ettiğimizde bu harekeler bize çok, e, yani bu harek, bu, misal diyelim ki burada eyne vecetti risalete ceddiki değil de cedduki, risaleti cedduki gibi ifadeleri duyduğumuzda eğer biz bunu bol miktarda tekrar ettiysek bunun yanlış olduğunu anlarız hissi olarak. Çünkü bol tekrar ettiğimiz için bu şekilde olduğunu hissi olarak algılarız, öğreniriz. Eyne, nerede? Vecetti, buldun. Burada bu soru yine kime soruluyor? Vecetti dediğimizde bir bayana soruluyor, bir kıza soruluyor bu soru. Vecette deseydik bir erkeğe, vecettu deseydik ben, eyne vecettu, nerede buldum şeklinde. Bunları zaten bol bol örneklerimiz olduğu için böyle tekrar ederek rahat öğreneceğiz inşallah. Eyne vecetti, nerede buldun? Neyi? Risalete. Burada birincisi bu vecetti. İkincisi şu, fethaya dikkat edelim. Aslında cedduki ne demek? Cedduki deden, yani bir kıza hitaben deden diyoruz. Cedduki. Fakat burada neden ceddi? Çünkü dedenin mektubu dediğimiz için ceddi diyoruz. Peki risalete değil de bunun aslı neydi? Risaletu. Risaletu ceddiki.
Cedduki deden. Risaletu ceddi, risaletu geldiği için başına ceddu ceddi halini alır. Risaletu ceddiki dedenin mektubu. Burada risaletu değil de risaleti olmasının sebebi buldun. Burada neyi buldun diyoruz. Neyi derken de bunu fetha ile söylüyoruz. Risalete ceddiki dedenin mektubunu. Bu sondaki i de az önce de söyledim. Bir kıza hitap edil, hitap olduğunu bu sorunun, yani bir kıza hitaben bu sorunun sorulduğunu görüyoruz. Ced, Risalete ceddike olsaydı bu erkeğe sorulmuş olurdu. Yani bir bütün olarak bunu erkeğe sorsaydık nasıl sorardık? Ayna vecedde risalete ceddike şeklinde te ve ke erkeğe hitaben, ti ve ki de bu harekeler bir kıza hitaben söylendiğini, sorulduğunu bu sorunun görüyor veya gösteriyoruz. Fi mektebi ahi, fi mektebi ahi abimin bürosunda, abimin bürosunda fi mektebi ahi. Ahi erkek kardeş demek, küçük de olabilir, büyük de olabilir. Fi mektebi ahi kardeşimin, yani erkek kardeşimin bürosunda veya abimin bürosunda. Fi mektebi ahi. Aslında fi olmasa başında mektebu ahi. Mektebu ahi ne demek? Abimin bürosu. Mektebu fi geldi başına, fi geldiği için mektebu mektebi halini aldı. Fi mektebi ahi abimin bürosunda. Vecedtuha fi beyti validi. Vecedtuha fi beyti validi. Ala maidetin. Onu babamın evinde buldum masanın üstünde veya onu babamın evinde masanın üstünde. Daha doğrusu bu masanın değil, burada bir yanlışlık var. Bir masanın burada olması gerekir. Onu babamın evinde bir masanın üstünde buldum şeklinde. Evet, vecettu ne demek? Vecettu buldum. He onu. Burada he'den neyi anlıyoruz? Onu derken mektubu yani. He diyoruz. Neden he diyoruz? Çünkü mektup dişi bir kelime olduğu için dişilik te'si var. Risaletun vecettuha. Onu buldum. Fi beyti validi. Babamın evi ne demek? Babamın evi nasıl deriz? Beytu validi. Beytu validi babamın evi. Babamın evinde derken beytu beyti halini alır. Fi gelirse başına. Fi beyti validi babamın evinde.
Evet, vecettuha fi beyti validi, onu babamın evinde buldum. Ala maidetin, ala üstünde, üzerinde neyin? Maidetin. Maidetun neydi? Maidetun bir masa. Bir masa, bir sofra. Ala maidetin diyoruz. Ala'dan dolayı maidetun, maidetin halini alır. Ala maidetin, bir masanın üstünde. Evet, tekrar edelim. Vecettu dediğimde buldum diyorum. Vecettu ha, onu buldum. Fi geldiği için başına ne diyoruz? Fi beyti validi. Aslı beytu validi. Fi beyti validi diyoruz. Ala geldiği için başına da maidetun, maidetin halini alır. Burada da durdurup bu bunları hareketsiz bir şekilde okuyun. Bunlar ilk kısımda verilen cümleler, yani bunlar zaten az önce bunları işledik, bu konuları. Burada bu kelimeler, bu sorular, bu cevaplar, bu ifadeler farklı cümleler değil, okuma parçası aslında bu okuma parçasında gördüğümüz ifadeler bunlar. Bunları eğer okumakta zorlanıyorsak ilk kısma gidelim. Dediğim gibi aslında biz her cümleyi defalarca tekrar ettiğimizde, tekrar edebiliyorsak buraya baktığımızda risaletun olduğunu bunun daha görür görmez anlarız. Eğer harekeli bir şekilde bol tekrar yapıyorsak hareketsiz de harekeli tekrar ettiğimiz cümleleri, kelimeleri okuyabiliriz. Burada aynı zamanda şunu da yapabiliriz, yani bunları okumayı ihmal etmeyin. Bunları okurken aslında öğrendiğiniz kaideleri de öğrenip öğrenmediğinizi görürsünüz. Yani burada misal örnek birinci cümlede merhaban ya Muhammedun değil de ya Muhammedu diyorsanız ya'nın buradaki konumunu anlamışsınız demektir. Muhammedun, Muhammedu şeklinde okutur. Buna benzer burada ma fi yedi, burada ma fi birinci cümlede ma değil de bunu mâzâ olarak deyin. Bu e, ma değil, mâzâ şeklinde bunu e, söyleyin. Evet, hatta bunu hemen şimdi değiştirelim. Yani mi, ma değil de bunu mâzâ olarak tabii ki söylememiz gerekir. Ma dersek hem soru için kullanılabilir hem de olumsuzluk için. Bunu ayırt edebilmek için burada mâzâ şeklinde bunu söyleyelim. Burada durdurup bol miktarda okuyun. Okumaya çalışın. Dediğim gibi zorlanıyorsanız başa dönerek baştan tekrar her cümleyi, her soruyu, her cevabı veya her ifadeyi defalarca tekrar edin. Rahat bir şekilde söyleyecek konuma gelecek veya anlayacak konuma gelecek şekilde bol miktarda tekrar edin.
Ve acele etmeyin. Yani rahat bir şekilde anlayacak konuma gelene kadar tekrarlar yapın, videoları tekrar edin, bir sonraki videoya geçin ve göreceksiniz aslında zorlanmadan rahat bir şekilde ilerlediğimizi göreceksiniz. Rabbim her hususta kolaylıklar ihsan etsin. Bu dersleri günlük çalışmaya gayret gösterin. Yani yarım saatte olsa, on beş yirmi dakika dahi olsa günlük çalışmaya aslında özen gösterin. Günlük çalışıldığında daha verimli olacağını göreceksiniz. Zorlansanız dahi birkaç tekrardan sonra aslında zor olmadığını göreceksiniz. Zorlandığınız konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar anlatırız, tekrar söyleriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.